Evet arkadaşlarım, test dörtte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Denklemin kökleri x bir ve x ikidir. Olduğuna göre m nedir demiş. Öncelikle bu ifadeyi düzenleyelim. Ne geliyor? bir eksi x bir artı x iki artı x bir çarpı x iki gelmekte. Kökler toplamını yazalım. Eksi b bölü a formülünden iki m artı bir bölü üç. Kökler çarpımı c bölü a formülünden beş bölü üç. Şimdi buraya bir yazdım. Arkadaşlar kökler toplamında eksili bir ifade var. Buradaki eksiyle birleşince artı olacak. Artı iki m artı bir bölü üç artı beş bölü üç eşittir dokuz. Biri sağ tarafa aldım sekiz. Sol tarafı düzenliyorum. iki m artı altı bölü üç yirmi dört eşittir iki m artı altı. iki m on sekizden m'yi dokuz buluruz. Gelelim ikinci soruya. Denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Denkleminin kökleri arasında iki x bir eksi x iki eşittir altı bağıntısı olduğuna göre m kaçtır demiş. Arkadaşlar kökler toplamını yazalım. Eksi b bölü a formülünden eksi dokuz bölü üç yani eksi üç gelir. Bir de iki x bir eksi x iki ifadesi var. Bu iki ifadeyi topluyorum. Topladığımda bunlar gidiyor. üç x bir eşittir üçten x biri bir buluruz. bir artı x iki eşittir eksi üç. x ikimiz eksi dört gelir. Bir tanesini buldum, diğerini de buldum. Şimdi arkadaşlar isterseniz bir tanesini bulduktan sonra denklemde yerine yazıp m'ye ulaşabilirsiniz. İsterseniz burada m'li ifade c'de yani sabitte ya arkadaşlar. Kökler çarpımından da gidebilirsiniz. Bakın kökler çarpımı c bölü a formülünden üç m eksi iki bölü üçtür. Burada ise kökler bir ve eksi dörttür. Çarpımı da bize eksi dördü verir. Buradan da gidebiliriz. Eksi on iki eşittir üç m eksi iki. Eksi on eşittir üç m. M'yi eksi on bölü üç buluruz arkadaşlar. Gelelim üçe. Denkleminin simetrik iki kökü olduğuna göre köklerin çarpımı nedir? Yani diyor ki köklerinden biri x bir, diğeri de eksi x iki. O zaman bu iki kökün toplamı sıfır olur. Kökler toplamı eksi b bölü a sıfıra eşitse b'miz sıfır demektir. Yani x'in katsayısı sıfır demektir. Bak bunu düzenleyelim. dört x kare artı x üç eksi a beş eksi üç a eşittir sıfır denklemidir. Ne dedik? Madem kökler toplamı sıfır, x'in katsayısı sıfır demektir. üç eksi a eşittir sıfırdan a'yı üç buluruz. Ne dedik arkadaşlar? X'in katsayısı sıfır. Yani burayı sil. E, a'yı bulduk. A'yı bulduk. Şuraya dört x kare diyelim.
Ve hemen şunu silelim. A'mız üç, beş eksi dokuzdan burası da eksi dört gelir. Yazalım. O zaman kökler çarpımı C bölü A formülünden eksi dört bölü dörtten eksi bir gelir. Burada bir tane yorum eklemek istiyorum. Bunu asla unutmayalım arkadaşlar. Eğer simetrik iki kökü varsa burada x'in katsayısı sıfır demektir. Yani denklemde x'te bir ifade olmayacak. Böyle bir durumda ikinci dereceden denklemler parabol belirttiğinden ve burada x karenin önü artı olduğundan parabolün kolları yukarı doğru olacak. Şuralar eşit uzaklıkta olacak. Mesela sen buraya k dersen burası da eksi k olacak. Buradaki parabol y eksenine göre simetrik olacak. Simetrik iki kökü varsa bu parabol y eksenine göre simetrik demektir ve tepe noktası y ekseni üzerindedir. Yavaş yavaş geleceğiz bunlara. Şimdi dörde bakalım. Denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Bana m nedir diye sormuş. Paydayı eşitleyerek başlıyorum. Ee, payları bize şunu verir. x bir artı x iki eksi dördü. Paydası ise yani x bir eksi iki, x iki eksi ikiyi çarptığımda x bir çarpı x iki eksi iki parantezinde x bir artı x iki artı dört gelir. Arkadaşlar kökler toplamını yazalım. Eksi b bölü a formülünden iki m artı üç geliyor. Kökler çarpımı c bölü a formülünden eksi iki geliyor. Bulduğum bu ifadeleri burada yerine yazacağım. Kökler toplamı iki m artı üç. iki m artı üç eksi dört. Aşağıda da iki m artı üçlü var. Bir de kökler çarpımını yazalım. Eksi iki eşittir üç. Yukarıyı düzenliyorum. iki m eksi bir. Buradan eksi dört m gelir. Buradan eksi iki, eksi altı daha eksi sekiz, artı dörtten eksi dört gelir. İçler dışlar çarpımı iki m eksi bir eşittir eksi on iki, eksi on iki. Şurada m var. Bunu buraya aldım on dört m. Bunu buraya aldım eksi on bir. M dediğimiz ifade eksi on bir bölü on dört olur. Gelelim beşe, denkleminin kökleri x bir ve x iki olmak üzere toplamı nedir demiş. Arkadaşlar a'yı eşitliyorum ve karesini alıyorum. Kök x birin karesi x birdir. Sonra iki çarpı kök içinde x bir çarpı x ikidir. Kök x ikinin karesi x ikidir. Bu a kare eşittir. Arkadaşlar bakın x bir artı x iki kökler toplamıdır. Eksi b bölü a'dan üç gelir.
Kökler çarpımı C bölü A'dan bir bölü bir'den bir gelir. Arkadaşlar kök bir birdir. üç artı ikiden beş olur. Karekökünü aldığımızda A ifadesi kök beşe eşittir. Gelelim altıncı soruya. Eksi dört küçük eşit A küçük eşit dört ve eksi beş küçük eşit B küçük eşit altı olmak üzere kaç tane A B tam sayı sıralı ikilisi için denkleminin reel kökü yoktur? Arkadaşlar tam sayı sıralı ikili dediğine göre A ve B'yi burada tam sayı düşüneceğiz. Şimdi buradaki denklemin reel kökü olmayacaksa delta sıfırdan küçük olacak. Yani b kare eksi dört A C sıfırdan küçük olacak. B dediğimiz ifade sekizdir. sekizin karesi altmış dört. A dediğimiz ifade x karenin katsayısı, C ise sabittir. altmış dört küçük dört A B'den A B sayısı burada on altıdan büyük gelir. Şimdi bu şartı sağlayan A B ikililerini bulacağım. Arkadaşlar rahatça anlayabilmeniz için açık açık yazalım. A dediğimiz ifade eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dörtten oluşuyor. B dediğimiz ifade eksi beşten başlıyor. Hızlıca yazıyorum arkadaşlar. En son altıya kadar geliyor. Şimdi A B büyük on altı ifadesinde her ikisi eksi olursa sonuç pozitif olacak ve çarpımı on altıdan büyük olacak. Bu durumda arkadaşlar eksi dört ile eksi beşi alalım ki çarpımı bize yirmiyi versin, on altıdan büyük olsun. Eksi dört ile eksi dördü alamam. Çarpımı on altı olur. on altıdan büyük şartı sağlamaz. Yani sıralı ikilerimizden biri eksi dört eksi beştir. Tamam. Eksileri bitirdik. Gelelim artılara. Yani ikisi de artı olacak. Arkadaşlar burada dört ile beşi çarptığımda yirmi olacak. Hemen o ikilimi yazıyorum. Bir de dört ile altıyı çarptığımda yirmi dört olup on altıdan büyük olacak. Diğer ikilim de budur. Şimdi gelelim diğerine. Arkadaşlar üç ile beşi çarparsam on beş olur, şartı sağlamaz. Ama üç ile altıyı çarparsam on sekiz olur ve şartı sağlar. Diğer bir ikilimde üç altı olur. Yani toplamda bir, iki, üç, dört tane ikili vardır. Reel kökü olmayan, bu şartı sağlayan dört tane A B sıralı ikilisi varmış. Denkleminin bir kökü eksi iki olduğuna göre diğer kökü nedir demiş. Arkadaşlar gelin bu kökü yerine yazın. Zaten köklerinden biri ise yerine yazdığımızda denklemi sağlaması gerekir. Şimdi yazıyorum. üç eksi ikinin karesi. Buraya eksi iki dediğimde şurada da eksi olduğundan dolayı artı iki gelecek. iki k eksi bir olacak. beş k artı bir eşittir sıfır. on iki geldi. dört k eksi beş k'dan eksi k geldi. Eksi iki artı birden eksi bir geldi. K dediğimiz ifade on bir oldu.
Bana diğer kökü nedir diyor. İster kökler toplamından git, İster kökler çarpımından git. Fark etmez. Kökler toplamını alabiliriz. Eksi b bölü a formülünden iki k eksi bir bölü üç gelir. Arkadaşlar k'yı on bir bulmuştuk. Buraya on bir yazalım. yirmi iki eksi birden yirmi bir olur. yirmi bir bölü üçte yedi gelir. Bakın ne oldu? Kökler toplamı yediymiş. Köklerden biri eksi iki, o zaman diğeri ne olur? dokuz. Bana diğer kökü soruyordu. Cevap A'dır. Ax kare artı bx artı c eşittir sıfır denkleminin kökler toplamı beştir demiş. Yani buradaki formülden eksi b bölü a ifadesi beşe eşitmiş. Bu dursun. Buradaki denklemin kökler toplamı eksi b bölü a'dan beşmiş. Buradaki denklemin kökler toplamı nedir diyor. Arkadaşlar rahatça işlem yapabilmek için iki x eksi bir yerine k diyelim. O zaman denklem a k kare b k artı c eşittir sıfır olur. Yani k değişkenine bağlı bir denklem oldu. Burada ise kökler toplamı eksi b bölü a'dır. B dediğim k'nın katsayısı, a dediğim k karenin katsayısı. Yani arkadaşlar eksi b bölü a aynı şekilde yazılmış oldu. Bu da beşe eşittir. K bir artı K iki beşmiş. Şimdi birincisini yazmak istediğimde x bir diyeceğim. iki x bir eksi bir k bir, iki x iki eksi bir k iki topladığımda iki x bir artı x iki eksi iki k bir artı k iki gelir. Burada şunu anlamak önemli. Buradaki x bir x iki buradaki denklemin kökleridir. Benim yazdığım k bir k iki ise başlangıçta şuna k demiştik ya. Buradaki k'ların toplamıdır. K bir ile K ikinin toplamıdır. K bir ile K ikinin toplamını beş bulmuştuk arkadaşlar. iki x bir artı x iki yedi olur. Buradan verilen denklemin kökler toplamı yedi bölü iki gelir. Gelelim dokuza. Denkleminin kökleri x bir x ikidir. x bir eşittir üç x iki olduğuna göre m nedir demiş. Arkadaşlar denklemi incelediğimde x'in katsayısının verildiğini görüyorum. Yani b, x'in katsayısına b demiştik. O yüzden kökler toplamından gidebiliriz. Kökler toplamı eksi b bölü a formülünden dört gelir. Arkadaşlar köklerden biri üç x ikiye eşit. üç x iki ile x ikiyi topladığımda dört x ikiyi verir ve x iki ifademiz birdir. Burada x iki bir ise x birimiz de üçtür. Şimdi bana m nedir diyor. M burada sabitte yani c'de var. O yüzden kökler çarpımından gidebilirim. C bölü a'dan m eksi üç, köklerden biri üç, biri bir, üç eşittir m eksi üçten m'yi altı buluruz. Böyle de yapabiliriz. Köklerden birini bulduk. Direkt denklemde yerine yazıp m'ye de ulaşabiliriz. Gelelim onuncu soruya. B C bu kümenin bir elemanıymış. iki x kare artı bx eksi üç c eşittir sıfır denkleminin her iki kökü de üçten küçük olduğuna göre kaç tane B C sıralı ikilisi vardır? Şimdi basitçe bir düşünmeye çalışalım arkadaşlar. Her iki kökü de üçten küçükmüş. O zaman şöyle bir ifade olabilir. x bir küçük üç, x iki küçük üç. Böyle bir ifadeyi topladığımızda kökler toplamı altıdan küçük oluyor. Çarptığımızda ise dokuzdan küçük oluyor. üç kere üç dokuz. Peki kökler toplamı eksi b bölü a formülünden eksi b bölü iki gelir. B buradan eksi on ikiden büyük olur. Kökler çarpımı c bölü a formülünden eksi üç c bölü iki gelir. Buradan da c büyük eksi altı olur. Arkadaşlar B ve C ifadeleri zaten hepsi pozitif. Burada da eksi on ikiden büyük, eksi altıdan büyük derken aslında şartı sağlıyor buradaki her bir eleman. O zaman şöyle düşünebiliriz. B yerine gelebilecek on tane sayı var. C yerine gelebilecek on tane sayı var. Burada yüz durum söz konusudur deriz. Bakın şıklarda yok. Demek ki eksik düşündüğümüz bir şey var. O da nedir arkadaşlar? Köklere gidebileceğimiz bir şey olmalı. Hani delta sıfırdan büyükse birbirinden farklı iki kökü vardı ve kökünü şöyle hesaplıyorduk. Eksi b eksi artı kök delta bölü iki a şeklinde. Ne diyor? Her iki kök de üçten küçük olduğuna göre bu ifade küçük üç olacakmış. Hemen deltasını hesaplayalım. B kare eksi dört A C formülünden. Buradan b kare gelir. A dediğimiz ikidir. C dediğimiz eksi üç c'dir. Arkadaşlar ne geldi? B kare artı yirmi dört c geldi. Kök delta gördüğümüz yere bu ifadeyi yazacağız. Arkadaşlar eksi b dediğimiz ifade x'in katsayısıdır. B'dir. O yüzden eksi b şeklinde kaldı. Kök delta ise b kare artı yirmi dört c'dir. A dediğimiz ifade ikidir. iki ile ikiyi çarptığımda dört gelir. Şimdi dört ile üçü çarpıyorum. Eksi b eksi artı b kare artı yirmi dört c küçük on iki. Buradaki eksi b'yi sağ tarafa alıyorum. Eksi artı b kare artı yirmi dört c küçük on iki artı b gelir. Bakın arkadaşlar, denklem kendi kendine en güzel hale geldi. Ben burada her tarafın karesini alırsam burası eksi olsun artı olsun fark etmez. Karesini alınca bundan kurtulmuş olacağım. Karesini alınca köklü ifadeden de kurtulmuş olacağım. Şurayı siliyorum arkadaşlar ve devam ediyorum. Karesini aldığımda b kare artı yirmi dört c geliyor. on iki artı b'nin karesi geliyor. Şurayı da biraz sağa kaydıralım.
Evet. Şimdi on iki artı b'nin karesini alalım. yüz kırk dört tabi şurada küçük olacak. yüz kırk dört artı yirmi dört b artı b kare. B kareler gitti. Burada yirmi dört c küçük yüz kırk dört artı yirmi dört b oldu. Her tarafı yirmi dörde böldüğümde altı artı b oldu. C ifadesi altı artı b'den küçük oldu arkadaşlar. Şimdi dikkat edelim. Ben burada b'ye en küçük bir diyebilirim. bir olursa c küçük yedi olur. C'nin alabileceği değerler bir, iki nokta nokta altıya kadar olur. Yani altı durum söz konusu olur. B bir iken C altı tane değer alabilir. Yani arkadaşlar bir bir, bir iki, bir üç, bir dört, bir beş, bir altı şeklinde ikililer oluşur. altı durum söz konusudur. Şimdi B'ye bir dersem C küçük sekiz olur. Bu sefer de bir, iki nokta nokta en son yedi alır. C burada yedi değer alabildiğinden yedi durum söz konusudur. Burada B'ye üç dersem arkadaşlar altı artı üçten yani dokuzdan küçük olduğu için bir, iki, üç nokta nokta sekize kadar değer alır. sekiz durum söz konusudur. Ben buraya dört dersem daha devam ediyorum. altı artı dört yani C ondan küçük olacak. Bu sefer de bir, iki, üç nokta nokta dokuza kadar gider. dokuz durum söz konusu olur. Şimdi arkadaşlar şuraları siliyorum. Devam edelim. Ben burada B'ye beş dersem bu sefer altı artı beşten on bir olur. C on birden küçük olacak arkadaşlar. Bu sefer C yerine buradaki sayıların hepsini yazabildiğimden on durum söz konusudur. Bu sefer bir, iki nokta nokta ona kadar gidiyor. on durum söz konusu. Arkadaşlar şuraya kadar tamam. B en son nereye gelecek? ona. ona geldiğinde de yine on durum söz konusu olacak. Burada beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on için on durum söz konusu. Burada B'nin alabileceği altı tane değer var. altı çarpı ondan altmış durum söz konusu olur. Burada altmış durum var. Şimdi gelelim şurayı toplamaya. on beş, on beş daha otuz. otuz durum da burada var. otuz artı altmıştan toplam doksan durum olur arkadaşlar. Yazılarım biraz sıkışık ama e, dikkatli dinlediyseniz bence hepsi anlaşılmıştır. Evet, çok güzel bir soruydu. Güzel bir yorum sorusuydu. Demek ki ilk çözdüğümüz şekilde değil de bu şekilde çözmemiz gerekiyormuş. Gelelim testimizin on birinci sorusuna. X kare artı ax artı b eşittir sıfır denkleminin bir kökü iki. X kare artı bx artı c eşittir sıfır denkleminin bir kökü altıdır. Bu denklemlerin diğer kökleri eşit olduğuna göre b bölü c nedir demiş. Arkadaşlar gelin diğer köküne k diyelim.
Burada, burada arkadaşlar kökler toplamı bana neyi verir? Birinci denklemde iki artı K'dan eksi B bölü A'dan eksi A'yı verir. Peki kökler çarpımı neyi verir? iki çarpı K'dan C bölü A'dan B'yi verir. Burada bu ifadeleri bulduk arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. İkinci denklem için kökler toplamı altı artı K'dan eksi B bölü A'dan eksi B'yi verir. Kökler çarpımı altı çarpı K'dan C bölü A'dan bana C'yi verir. Arkadaşlar iki K B'ye eşitse şurayı şöyle yazabilirim. üç çarpı iki K eşittir C şeklinde. Burası B'ye eşit. C'miz burada üç B'ye eşit olur arkadaşlar. Bakın C dediğimiz ifade üç B'ye eşitmiş. Gel bunu buraya yaz. Cevap bir bölü üçtür. Yani şu toplamları yazarak işlemi uzatmış olduk. Denkleminin kökleri arasında x birin karesi eksi x ikinin karesi eşittir yirmi dört bağıntısı olduğuna göre m nedir demiş arkadaşlar. Hemen şuradan kökler toplamına ulaşalım. Eksi b bölü a formülünden dört gelir. Buradaki ifade ise x bir eksi x iki çarpı x bir artı x iki eşittir yirmi dörtten kökler toplamı dört ya, yerine yazıyoruz. Kökler farkı da bize yirmi dört bölü dörtten altıyı verir. Kökler toplamını tekrar yazalım ve köklerden birini bulmaya çalışalım arkadaşlar. Bunlar gitti. iki x bir eşittir ondan x birimiz beş oldu. İstersen bu beşi yerine yazıp m'ye ulaş. İstersen kökler çarpımından da gidebilirsin. Bak x bir burada beş ise x iki eksi bir olur. Kökler çarpımı beş çarpı eksi birden eksi beş gelir. Buradan da c bölü a'dan iki m eksi bir gelir. Eksi dört eşittir iki m'den m'miz eksi iki olur. Evet arkadaşlarım, testimizi bitirdik. Birbirinden güzel sorular vardı. Özellikle e, onuncu soru ve sekizinci soru güzel sorulardı arkadaşlar. Bir de altıncı sorumuz çok güzeldi. Yorum yaparken bunlara dikkat edersek tamam, yani bu işi öğrendiniz demektir. Evet, beşinci testte görüşmek üzere. Hoşça kalın.